İlk önce bir bilgilendirme yaparak başlayayım. Cumartesi günü saat akşam yedide Steam cüzdan kodu çekilişi yapacağız. Hepinizi buna bekliyorum. Çekilişten bahsedeyim. Şurayı açayım. Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki Steam cüzdan kodu çekilişi katılım şartlarından bahsedeyim. İlk önce Twitch kanalını takip ediyorsunuz. Bu ilk şart ve en önemli şart. İkinci şartımız canlı yayında chat'e gelip katılıyorum yazıyorsunuz. Bu iki şartı sağlayan herkes etkinliğe katılabilir. Kanalı takip etmeyenler çekilişe giremezler. Buna dikkat ediyorsunuz. Katılımcı sayısı yirmi beşin altında kalırsa bir kişiye çekiliş yapacağız. Eğer yirmi beş ve üstü bir sayı olursa yirmi lira değerinde yine iki kişiye çekiliş hakkı tanıyacağız. Eğer kırk ve üstü olursa üç kişiye çekiliş hakkı tanıyacağız. üç kazananımız olmuş olacak. Etkinliğe katılmak isteyenler için canlı yayın başlangıç tarihlerini vereyim. Yani örnek veriyorum, siz bugün bu canlı yayına yetişemediniz, giremediniz. Önümüzdeki hafta cumartesiye kadar ben hangi günler yayın yapacağım? Size bunun planından bahsediyorum. Bu saatlerde gelip chat'e katılıyorum yorumu yapıp Twitch kanalımı takip edip etkinliğe katılabilirsiniz. Salı günü öğlen on ikide açacağım. Akşam yedide açacağım. Çarşamba günü yine akşam yedi, Perşembe, Cuma akşam yedi saatlerinde yayında olacağım. Çekilişe katılmak isteyenler için son gün Cuma akşamı yayını olacak. Dolayısıyla bu tarihlerde canlı yayınlarıma gelen herkes yukarıdaki adımları izleyerek çekilişe katılabilecek.